Ay biz yanlış gelmedik mi? Bak orası. Ha ben biliyorum. Diğer asansörden binince böyle oluyorum ha. Şu pufla tanıyorum Allah'tan.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne oldu Mahmut orada? Burnun kanıyor.
Sanki bizi beklemiyordunuz. Evet burnumuz yine kanadı.
Gelme, gelme.
Dur Musi dur değiştireyim
Tatlı vereceğim sana, tatlı. Al kolonya.
Böyle daha iyi.
Aferin.
Ha, hadi alın bakalım şeker.
Anne o fıstıklısı çok güzel.
Tamam ben ondan yiyeceğim. Siz yediniz Selda ablan gelmeden aldınız oradan.
Aynen. Hayır alsınlar, ben çok çok yemesinler diye diyorum Sevim abla.
Selda daha vermeden. Kırmızı. Valla çok bu zaten annemlerde şey ishal olmuştu Selda.
Yine veriyorsun sen biliyorsun. Ha.
Musti.
Daha tatlı var, baklava var.
Hı.
Meyve yiyeceğiz.
He valla ben bunu yiyeyim Hamza. Gerçi ben fıstık sevmiyorum ama.
Aynen. Sen bilirsin.
Şu biteri yiyeyim ben.
Al birkaç tane. Bak şu Hindistan cevizi. Mavi.
Ha ama.
Anne al al.
Anne al al.
Anne al.
<laughs> Al al sonra yersin. Mustafa çok fena olmuş ha.
He çok fena. Hamza bunu kaldır anneciğim.
Aynen.
Bunu kaldır Selda.
Dur ben kaldırayım. Şey yapalım.
Şöyle bir tane lokum da alacağım tamam.
Aynen aynen lokma.
Tamam.
Anne bir tane bir şey alayım.
Olmadı dur ben kahve yapayım bir daha getireyim.
Dur bir şey alacağım ben.
Hamza hadi.
Öyle yapalım. Al hadi.
Bir tane lokum alayım.
Bak çok yersen Musti hasta olur bak.
Ha, anneannemiz de geldi. Eve geldik. Ev nasıldı nasıl oldu valla.
Harbiden misafir. Bir şey olmaz. Geldim. Tam dökülmedi ki. Bırak sen. Dolaba bırakayım ben.
Hepsi.
İkisini de mi?
Bir bakalım ne var mutfağa götür.
Halacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seda nerede?
Nasılsınız?
Çekseydim ya.
Seda evde.
Seda evde mi?
Pazarı gördük.
Hoş geldin anneciğim.
Pazarı gördüm. Ben geldiğimde de
Haftaya
Bir şey yok
pazar vardı.
dedi ben Ramazan giderdik.
anne. Şey ya biz geldik geç geldik
Ha, dur dur.
Ne aldın izinsiz Hamza?
doktordan.
Ama
Selda size bir şey verdi ha.
Yeter kaldırıyorum şekeri.
Selda size bir şey verdi. Dedi ki onlar.
Ay Fatma hala getirmiş.
Dur dur bunları ben getirdim de.
Aha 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 aha.
Dur dur al bunu.
Anne yeni şeker yediler anne verme bir şey.
Hala verme verme.
Anne bir şey verme onlara.
İki tane küçük bir şey verdi dedi bunları Hamza günü
Verme doğru söylüyor hakikaten.
Ben
bilir. Onlara
Ha, Seda ablan göndermiş size.
olur. Tamam bak dolaba bırakalım giderken verelim giderken yiyin.
dolaba koy dolaba koy.
Evet.
Ya da sonra.
Var ya koyun bunları al Ali.
Ver anne ver.
Tamam.
At şuraya.
E hala ne yapıyorsun?
O hiç valla. Ha ha ha. Al almış diye al al al.
Kablo da getirmiş hala.
Her bir tane.
Ha Musti al al anneannene
Selda
Bunlar şeker
getirmiş.
yollamış.
komasına girecek bugün.
Selda yollamış.
Eyvallah. Bir sürü şeker yediler sen biliyor musun? Gel öpeyim seni.
Beni mi?
Evet.
Neden?
Verdiler.
Kahve dünyasında mı?
Aha. Tuzlu karamelmiş.
Ha bu ne? Şey mi bu?
Aa, çok tatlı.
Tuzlu karamel. Bir tane versene tadına bakayım.
Çok güzel.
Elbisen güzel mi? Yeni al bana.
Çok güzel.
Selda.
Hamza bunu da iyi tatlı.
<laughs>
Sevim abla.
Vallahi yazın tam Diyarbakır için.
Çocukların şeker koması.
E hala geldi bir sürü bir şey verdi çocuklara. Keşke hala vermeseydin onları.
Neden?
Bu nedir?
Bir sürü çikolata yediler çünkü.
Hani o şeyin şeyi de o dondurmadan almıştık ya o adam vermişti. Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Vallahi iyilik halacığım sen ne yapıyorsun?
Vallahi ayağıma bu melhemi habu yereli.
Annem dün çok kötü düştü Sevim abla.
Hey.
Ay sen fotoğrafını göstersen ki benim fotoğraf.
Ramazan'a gösterdim. Ramazan şok oldu.
Ay.
Nereden düştü?
Mustafa Aslı.
Bak bak.
Dağ kapıda.
Ama sen düştü yazmıştın ya ben hani belki yani şey için.
Klimanın kumandasını getirsene oradan.
Niye bak, niye seviyorum bak, görsene bak ağaç gibi olur bak.
Görüyorsunuz
Sana bir şey söyleyeyim mi? O ağrı da böyle kolay kolay geçmez.
Yok. Şükür Allah'a ağır mı? Ağrıyı da
Bu dün mü oldu?
Evet, dün oldu.
Dün oldu.
Gittim yüzük almaya.
Aa, güle güle kullan bakalım. Dur yüzüğüne bakalım. Ha, Fatma anneannemizin yüzüğünü. Hangisini aldın? Bunu mu aldın?
İkisini de bu.
İkisini daha annem de bu kap. Bu geniş parmağına.
Geniş değil abradandır. Böyle olduğu için böyle.
Hayır, geniş değil.
Ya.
Bu benim nişan yüzüğüm kırılmıştı. Bu da şey işte aldık.
Bakayım. Benim de
Bu 10 milyar 100, 500 tuttu.
Yani inşallah içi boş değildir. Bu Osmanlı yüzükleri içi boş olduğu zaman şey oluyor.
Boş olsun ne niye?
Hemen darbelerle içine giriyor.
Darbe yok. En kalınlığı buydu.
Evet.
Bu sefer bundan aldım.
Hadi güle güle kullan.
Şey olunca başka alırım.
Hadi güle güle kullan. Sen kahve içmiyordun.
Yo yo yo. Müsti hani kızlar.
Tamam ben kahve içeyim. Kızlar gelecek birazdan.
Ha. Ay, sabahtandır yatıyorum geldim.
Yoruldum. Şimdi bu Halime'nin annesidir.
Hala, evet halamızın kızıdır.
Serkan'ın eşi.
Kız yok Halime şeydir ya.
Hangi Halime?
Güzellik merkezi var ya ofiste.
Ha Sümbül abla deseydin ya ben de ona selam söylerdim.
Bir şey olmaz söylemeyen burada ofiste var.
Ne yapıyor? İyi midirler?
İyidir işte.
Halime'nin durumu nasıl?
Çok iyiydiler ha. Bir orada bir sene kaldım. Her gün arardı geldi.
Nisa sehpa.
Tamam. Yemek mi derdim, şunu derdim, hele giderdim.
Dur dur ben getireyim. Sen otur hala.
Kebeli derdi ha. Ke Fatma za her gün arayayım.
Nisa.
Vallahi yemeğimi bir etmeden gitmiydim anlıyorsan. Yemeğimi söndürüydüm, hele gidiydim. Hadi Sümbül abla. Ama bütün akrabalarına iyidir ha.
Ama gerçekten
Herkes.
Hala bu senin mi?
Sümbül teyze çok iyiydi.
Nedir o? Ver ver onu ye.
Bu benim, bu benimmiş.
Hayır hayır o şeyin.
Benim takımımın.
Tamam.
Şeyde dolapta şimdi yer yok.
Orası çıkmıyor ki.
Karpuzu yiyeceğiz yer. <laughs> Ay Zeyma. Tamam bir şey olmaz tamam.
Seni çekmek lazım her tarafı.
Bir tane bu kadar kolimi bir dükkana bıraktım. Dedim öğrenciyim. Getir götür yap.
Güvenilir bir yer mi?
Evet.
Kime?
Dedim bir marketçi abi var, sürekli alışveriş yapıyoruz, oraya bıraktım.
Ha, hep oradan ediyse.
Hmm.
Ondan sonra dedim abi getir götür yapamam, oyuncaklarım falan var içinde.
Bir şey etmez ki.
Almıyorlar hala.
Kim alır o sorumluluğu?
Tabii canım.
Bornozumu, işte namazlığımı, birkaç bardağımı falan bazanın altına bıraktım.
Alırlar be tanıdık. Böyle her gün oradan bir şey alırsan ya.
Artık gitse de gidecek.
Demek ki öğrenci yok.
Aynen.
Çok çok kendime havlu götürüp gideceğim.
İnşallah bir şey olmaz.
Olsun olsun kilolu kadın yapar.
Anne ya, kilolu kadın daha iyi.
Hmm.
Evin içindesin diyorsun dışarıya çıkayım serinlerim. Bakıyorsun dışarı hamam.
Ya.
Gördün mü Mazıdağ'da yangın çıkmış.
Nerede?
Yıldız fotoğraf attı damlar.
Mazı da niye?
Mazıdağ'da kaç kişi öldü?
Damlarından nasıl görünüyordu?
6 kişi ölmüş en son.
Anne bardağı.
7 kişi.
Selda duydun mu? 6 kişi ölmüştü.
7 kişi öldü, 44
Hı.
Neydi?
yaralı. Diyarbakır'da Mardin'e
Kim?
Bu da tam kadraja girmiş.
gittiler söndürmeye ha.
Biraz keserim.
Değil.
Buzlu bu Hamza.
He?
Takla
Ya
Biraz
ekine düşüyor,
Rabbi.
dur.
ekine.
He Ekin'e.
Erisin ondan sonra.
Ekine düşmüş
Hamza vermiyorum.
Ne kadar
zavallılar.
Hayır.
hayvan.
Vermiyorum.
Zavallı bir sürü malları getirmişsin canları, o kadar buğdaları, o kadar şeyleri.
He?
Kolay mıdır elə?
Gel ekinek bekle ki şey yapasın.
He. Kim ateş mi salıplar?
Vallahi hala bilmiyorum. Kimi diyor sıcaktan, kimi diyor he atmış.
Birileri atmış. İnan ki yoldan giderken. Günah değil mi? Hak peri perişan oldu.
Hamza nerede?
Geçen sene 9 tane adam öldürdüler. Takılı için. Onlar hep barıştı ha, boş boş.
Barıştılar mı?
He, Cevheri de hep barıştı.
O Bismil'de de birbirlerini öldürenler barıştılar.
He. Dünya yığıldı dedi, barıştı yani insanlar Cevher niye diyor. Boş boş.
Bir tane gelinin var.
Bak yine beni suçluyor. <laughs> Kendisi yumurtaları düşürdü.
Ver ver. Dünyada en nefret ettiğim şey yumurtadır.
Bırak bırak. Hayır hayır sen sakın elleme.
Hayır canım yapacağım.
Sevim abla saçmalama.
Olur mu?
Biz seni onun için getirmedik.
Bir kaşık versene.
Ne yapayım?
He?
Ramazan.
Hı. Gider mi bu?
Ay bu pis pis kokar ha. Bunu yarın gönderin.
Benim üstüme de döküldü. Gider mi?
Biz zaten halıları gönderecektik de.
Onu makine çıkarır. Bir kase de ver canım.
Bu kadar çabuk bitti.
Hala gel bak ne yapmışlar ya. 2 dakika bu mutfakta kalmışlar.
Ben bir şey yapmadım valla.
Ne yapmışlar valla ben size hiçbir şey demiyorum ha.
İnan ben aslında Serda'ya bir şey demiyorum.
Ben bir şey yapmadım ki. <laughs> Anne burada var.
Gider mi bu? Gider mi?
Gider de bu psikolojiyle kim mutfağa girer?
Kokar.
Abart abart.
Ay Seda olsaydı beni anlardı.
Ben seni anlıyorum.
Allah'ım ya Rabbim bir etmişler. Şey köy yumurta. Ay valla ben bunu hayatta yıkamam zaten.
Ver ver sen bana.
Ay.
Gider mi abla bu? He?
Gider gider şimdi köpüklüydü.
Ay.
Hamza o tarafa.
Sevim abla ya. Tamam yeter bu kadar gerçekten. Ben
Şeyden çok düşün ben böyle yumurtalı şey.
Eski nice versin Rabbim var ya böyle.
Amin. Karpuz da geldi. Vallahi karpuzun tadı çok güzel. Bir fasıl da Hamza döktü koltuğa. Bu ikinci silişleri. Bir de mutfakta da Ramço şey dökmüştü hala.
Ya.
Yumurta kırmıştı. Yani geldiğimizdendir paso yer siliyoruz.
Ama Hamza çok değişik bir çocuk olmuş. Eskiden böyle değildi alacılığı.
İşte. Hasan seni görmüş biraz şımardı hala.
Tut senin belimi.
Ne al ne?
Belimi al diyor benim.
Hadi çıkıyoruz.
Babamın hediyesi benim elimde.
Hamza. Hamza.
Ne?
Sakın. Yemin ederim her şeyi mahvedersin. Şimdi bugün hediyeyi aldık. Eşimin yarın doğum günü. Yarın için de güzel bir pasta almam lazım. Umarım Hamza ağzından kaçırmaz tabii ki de. Hamza bak sakın sakın. Zaten baban uyumuştur da şimdi. 12:20 geçiyor. Sakın sakın babana bir şey söylemiyorsun. Bak sana söylüyorum.
Tamam anne o zaman gidelim balon falan da alalım.
Ne balonu Hamza, baban çocuk mu?
Bir şey olmaz. Ben de heyecanlı yaşamak <laughs> istiyorum.
Şimdi hediye almış kızlar eşime.
Ben almadım.
Biz de pasta alalım. Ne aldınız doğru?
Tişört aldım.
Ha.
Hadi sağlıkla giysin bakalım. Bugünü yarınla birleştireyim olmadı. Bu cam nasıl olacak ya? Ay yakıt da bitti. Bu cam çok kötü oldu. Bunu yarın silmem lazım.
Bugün herhalde fiskiye sanmış.
He, fiskiyelerden.
Baba sabah diyordu Hamza Hamza fiskiyelere bak.
Dikkatli geç.
Sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan.
Hamza servisleri aç anneciğim. Hadi. Bu da senin görevin olsun. Ne? Su? Su burada. Su burada.
Meyve olanların içinde de meyve var mı yoksa sadece çikolata mı?
Var efendim. Yani
Hangisini alalım Hamza?
Şu sanki
Vallahi sanki şu güzel ama bilmiyorum.
Hepsinin gramajı farklı olur.
Ya. Sağ olun, kolay gelsin. Ya biz böyle meyveli, ekşi olmayan ya da varsa çikolatalı böyle fıstıklı ama krem şantisi az olan.
Sade çikolata mı istiyorsunuz yoksa içerisinde meyve mi istiyorsunuz?
İkisi de var mı?
İkisi de var.
Mesela.
Şöyle çilek, böğürtlen, muz, fıstık draje, magnum çikolatalı var.
Ha. Ha.
Sonra şöyle çikolatalı fıstık draje var.
Evet.
Var bir tane. Fıstık draje ve çikolatalı.
çok küçük olmuş.
Şu nasıl ablacığım?
Ne diyor?
Şu.
Tam frambuaz.
Ne diyorsun Hamza? Sen bilirsin. Annem yok ya. O güzel değil. Hamza ya şu ya şu. O diğeri sanki çok küçük.
Yo alacağım mı?
Herkese ertesi günden selamlar. Tekrar hoş geldiniz. Ne yaptık? Hamza'yla gittik, pasta aldık. Şöyle Hacı Baba'dan. Bir de kısırlığım yoktu. Gittim esmer kısırlık yoktu. Beyaz aldım. Katıklı dolma yapacağım. Güzel istiyordu. Akşam için. Pastayı da aldık. Üstü uyumuştur %100.
Şimdi benle Hamza eve. Ben eve geldim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ikindi namazını kıldım. Ondan sonra kabakları falan hepsini oydum. Kabaklarım biraz pörsümüştü. İzleyenler varsa bilir. Batman'a gitmeden önce almıştım, yani bayramdan önce. Çok şükür bir şey olmamış. Şimdi bulgurumu koydum. Geçen defa en son yaptığım katıklıyı esmer bulgurla yapmıştım. Keşke baksaymışım ona kaç kase kullandım. Sanki 2 kase diye hatırlıyorum. Şöyle. Gerçi bu daha çok şişiyor esmere göre. Şimdi soğanımı falan hazırlayacağım. Dedim birlikte hazırlayalım. Allah her yer batmış. Yani bayramdan sonra hala böyle güzel bir iş yapamadım. Bayramdan hemen sonra bayramın 4. günü geldik. Düğün, kına. Ondan sonra dün zaten Fatma halalardaydı. Ondan sonra Allah'ım dışarı bir sıcak. Diyarbakır yanıyor gerçekten. Zaten biliyorsunuzdur mutlaka. Çınar'dan tam Mazdağa kadar yangın. Bir sürü insan öldü. En son 11 diye biliyorum. Bir sürü hayvan. Allah Allah yardım etsin. Yani gel o kadar uğraş, ekinini ek. Allah gerçekten sabır versin. Mekanları cennet olsun inşallah. Şimdi ben bu biraz sanki iri mi doğruyor bu bıçak? Bu Victory. Yani bu olmadan neredeyse hiçbir şey yapamıyorum. Nisa, Gülda, Musi kuduruyorlar böyle içeride. Dün gittim Fatma Ala'yı da gördüm. Düşmüştü. Çok kötü hem de. Allah Allah kurtarmış gerçekten, verilmiş sadakası varmış. Bu defa katıklıyı beyaz bulgurla yapacağım. Kısırlıkla. Gülday izlemiş. Canı çekmiş. Bir sıcak var Allah'ım. Öyle böyle değil. Şimdi soğanı ilave edeceğim arkadaşlar. Yani yazın bu yemekler güzel oluyor gerçekten. Ben zaten böyle sabah kahvaltısında tutun, akşam yemeğin yanında gözüm yandı. Her şeyin yanında karpuz çok severim ve çok tüketirim gerçekten. Hani sabahleyin karpuz olmasa ne yiyeceğim diye şaşırırım. Ama aynı anda yanında çay da içerim. Yazın çok seviyorum böyle soğuk yemekleri. Şuraların haline bakın, batmış yani gerçekten. Bir elimi yıkayayım.
Böyle soğuk yemekler güzel oluyor. Biraz karıştırdım. Bismillah. Şurada da reyhan var. Reyhan kurutmadım işte. Bunu kullanıyorum. Ne oldu annem?
Dedi ki ben markete gidiyorum, tamam mı?
Yapmayın, üzülüyor.
Dur, kapıyı kapattı dedim bakayım ne zaman ki mercekten kafası hareket etse.
Nisa git, günahtır. Bak korkacak.
Hayır dur açma. Dur. Dedim ne zaman ki kafası hareket etse kapıyı açacağım ama.
Ama şuraları da bir temizlemek lazım. Eşimin haberi yok. Aslında sabahleyin böyle belliydi. Böyle keyfi falan yoktu. Belki o da unutmuştur bilmiyorum ama. Yani gerçekten büyük bir sürpriz olacak eğer unuttuysa o. Doğum gününden bahsediyorum. Eğer atlayarak izlediyseniz. Şöyle kıyma kullanacağım arkadaşlar. Burada biraz nane de var, karışmıştı. Bismillah. Hiç görmüyormuşsunuz. Tamamdır. Şurada dursun. Ne olur olmaz. Bir de karabiber. Toz karabiber. Tamamdır. Şu şurada dursun, evet. Şimdi ben bunu yoğuracağım arkadaşlar. Bismillah. Ama hala çözülmemiş. O kıymam az geldi arkadaşlar. Şöyle bir tane daha hemen buzlu buzlu böyle elimde doğradım. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağım. Ama reyhanı sanki yine az. Nisa! Anneciğim gel şu reyhanı bana şey yap. Elinde ufala.
Ne yapayım?
Elinde ufala şu reyhanı.
Tamam.
Aslında bunun dibinde biraz nane var.
Getireyim.
Evet, oradan getir.
Ben istemediğim istemediğim.
Emral aradı. Onunla konuştuk biraz. O da annesindeymiş. Ben başladım. Ayağı da yaptım.
Mustafa neden uyumuyorsun?
Mustafa ancak bizi dövsün. Bak anne bak bak.
Hayır. Hayır. Mustafa hayır abla.
Ay. Olmuyor.
Hı, Bünyamin geldi. Neyse onu giydir, Bünyamin'in yanına gitsin. Ben onu üzerime bırakıp giderim yanına. Bu defa şey yapmayacağım. Kızartmayacağım arkadaşlar. Bismillah. Yağda kızartmayacağım. Tüm kalan bulgurlarımı, köftelerimin hepsini içine attım. Böyle istedi çocuklar bu defa. Şimdi Mustafa'yı aşağı indireceğim. Bunun altını kapatacağım. Yine aşağı ineceğiz yani bu pişerken. Vallahi çok güzel pişti. Sadece ben son iki defa böyle esmerle yapmıştım ya. Bu defa sanki biraz beyaz bulgur bana tuhaf geldi. Ama tadı falan güzel. Aynı yani. Yani esmerle de yapabilirsiniz. Ben bulgurum güzel değildi diye böyle değerlendirdim. Katıklı da. Mustafa yemiyor bu yemeği. Geçen defa da ay iğrenç bu ne diyordu. Bakalım bu defa yer mi? Geçen defa beyaz makarna yaptım ona. Aşağı inmedim bu arada. Eşim geldi, o çocukları götürdü. Dedim hem eve de gelmesin, bir dolabı açar falan. Pastayı görür dolapta. Hamza da böyle sabırsızlıkla bekliyor. Akşamı iple çekiyor. Vallahi nasıl tuttu kendini, konuşmadı bilmiyorum. Pot kırmadı yani. Hayır şimdi diyorum hani akşam çekeyim sizinle de paylaşayım. Diyarbakır yanıyor. Eve geliyor eşim mesela hemen kısa şort giyiyor işte askılı falan. Bakalım. Ama bu koyun yoğurdu değil arkadaşlar. Bu inek yoğurdu. Ne oldu Hamzacığım? Ellerini yıka babacığım. Hadi ellerini yıka anneciğim.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kamerayı kapat.
Ama sus bir dakika, babam burada olabilir. Ne hakkında? Doğum günü hakkında bir şey demedin umarım. Ay, tam Hamza zaten anlamış.
Buzdolabında
Mustafa bu yemeği yer misin? Gel bir bak bakalım ondan sonra. Allah mis gibi kokuyor.
Başka
Hadi oturalım. Ay.
Aa, çok kötü olmuş.
Aa.
Aa.
İnanmıyorum.
Pasta niye böyle olmuş?
Ya. Hamza, o kapıyı kapat, babana ses gitmesin. Nasıl olacak?
Elinle al anne, elinle o taraftan ittir.
Şey, spatula ile mi yapsam acaba? Hamza, bir kapıyı kapatsana, baban şimdi diyecek ne oldu? Bir baktın gelir mutfağa zaten. Bir şey söyleyeyim mi? O kız verirken ben dedim bu niye böyle sallana sallana tek eliyle çalışıyor. O zaman bir şey olmadı ama.
Herhalde onlar yanlış koymuş. Neyse. Bir daha diğerlerine deriz.
Nasıl götüreceğim bunu?
Buraya koy. Burada kalsın, taşımayalım bence.
Babana nasıl götüreceğiz içeri?
Bunu böyle üstüne mumları dik.
Ha, tamam.
Anne.
Şöyle şurayı görse tamam.
Hı, tamam.
Tam şuraya koyup götür.
Bence arkaya çevirelim.
Bununla mı götüreyim?
Bununla götür.
Bununla mı götüreyim? Tamam. Burayı görmesin.
Arkaya çevirelim.
Bir dakika. Mumları da bir dandik.
Maytap.
Bunu da Hamza yazdırdı. Mumlara bak.
Çok kötü yapmışlar.
Ver ver. Anneciğim ver hadi, sıcaktır, eriyecek şimdi.
Ama maytapları güzel bu.
Pasta Şöyle baksana, aslında pasta taş gibi ha. Ha, sana bir şey söyleyeyim mi?
Belki sıcaktan altı bırakmıştır.
Arabadan dolmuş olabilir ama çok yavaş geldi. Neyse.
Şunu bence şuraya.
Öyle mi de?
Evet. Şöyle.
Dur önce bunu yakmak lazım, dur.
Ortaya mı? Onu kapıda yakalım, girişte hemen kapının.
Evet. Çakmak nerede?
Eksik gidene kadar şey olur.
Çakmak anne, bunları yakacağım.
Bizde 50 tane çakmak var ama bir tane çakmak bile yanmıyor.
Yanıyor mu?
Aa, yanmıyor bile.
Git bak bakalım baban ne yapıyor? Ne yapıyor? Maç izliyor. Ha.
Hı, sen mi götüreceksin?
Hayır, ben götüreyim.
Tamam.
Anne bence arka kısmını bu kısmını
Al.
Aa, bunu bırakmadık.
arkaya çevir.
Dur bakalım.
Öyle değil ya.
Girmez oraya, bu taraftan bırak böyle.
Oraya olmaz da şuraya bırakayım.
Bu nereye gelecek anne?
Hı, bence de.
Tamam, bunu da şu ortaya ama nasıl yak?
Bekle, öyle değil, sen eline al, ben götürürken yakacağım.
Tamam hadi.
Hamza kapıyı aç.
Götürürken yakacağız mı?
Hadi gel sen de çekersin. Hadi.
Dur dur, Hamza kapıyı aç. Hamza kapıyı aç.
Kapıyı aç anneciğim.
Hamza kapıyı aç.
Babanın görmemesi lazım. Bir dakika, olmadı. Şöyle olsun ki.
Kolun yanmasın.
Şöyle olsun ki görmesin. Ha. Şöyle tamam hadi.
Dur.
Hamza gitmiş. Şey kapat.
Korkma.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
Canım mutlu yıllara. İyi ki varsın.
Çok teşekkürler canım. Çok teşekkürler canım.
İyi ki benim eşimsin.
Çok teşekkür ederim.
Ama pasta...
Biraz.
Çok
Of. Baba, benle annem sürpriz yaptık.
Eh. Işığı aç.
Evet.
Ver hadi.
Biz gittik pastayı aldık.
Gel söyleyeyim.
Annem.
Çakmayı getir, çakma.
Ama oradaki baba
Hadi dilimleyeyim.
Çakmayı getirin bir daha sönsün.
Hadi bir daha çakmak yok canım.
Hadi Mustafa getir.
neden bozuldu biliyor musun?
Nerede?
Canım çakmak yok. Nisa bir daha
Çünkü baba o Hacı Baba'da çalışan kadın tek elle çalışıyordu.
Hayır anneciğim bu ne olduysa arabada olmuyor.
Düzgün koyamadı bence.
Ama her iki taraf bilmiyorum ki.
Herhalde koltuğa falan değmiş ama çok yavaş gitti.
He? Gel hadi gel gel.
İyi ki doğdun baba.
Gel.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Anne kapatma tamam.
Gel Musti.
baba.
Gel
Ama
Üfle babacığım.
Musti.
yazıyı baban görmüyor.
Üfle babacığım.
Evimizin reisini ben yazdırdım.
Tap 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 tap.
Sen seviyor muydun böyle çilek? Ha? Al.
Ya.
Annem krem şantidir bir şey yok. Hani hediyemizi vermedik. Neyse tamam.
Hamza sen git hediyeyi ver.
Evet dur dur şimdi pastayı yesin.
Hayır şimdi dur.
Hediyeniz nerede?
Dur şimdi değil dedik Hamza.
Vallahi bu pastanın başına gelen yani. Olay.
Ama bence şimdi tadı daha güzeldir anne, biliyor musun?
İnşallah kızım.
Başına bu kadar uğursuzluk gelmiştir ya.
Uf, içi çok güzel.
Kız artık bizi tanıyor ya.
Bu mor yok, mor yok.
Mustafa.
Mustafa'nın çay bardağında.
Tamam. Bir de saat şu an kaç biliyor musunuz arkadaşlar?
Bir tane burada eksik koymuşsun.
Kaç ise?
12'yi 5.
12'yi 5 geçiyor. Ne oldu?
Bence tam vaktinde kutlamışız.
Mustafa uyudu yemekten sonra. Mustafa biraz katıklı yedi yani bu defa. Ondan sonra o uyudu. Uyuduğu için de ben o yok diye pastayı üflemek istemedim. Hani getirmek istemedim eşime. Sonra uyurken eşim hadi aşağı inelim çay yap dedi. Gittik çaydı işte çerezdi vesaire. Mustafa uyandı sonra 9 gibi. Sonra Mustafa 9 gibi uyandı işte dediğim gibi. 11'e kadar da aşağıda kalınca böyle oldu. Şimdi kaç kişiyiz? 6.
6.
Mustafa sen küçük bebektin, biz senin kızını izliyorduk.
Abla tamam ulan çok koyayım biraz bunu.
Nasıl oldu ya?
Tamam yeter. Arkada bir tane var, onu da koy. Onu değil diğerine. Bu heh, yeter.
Tamam hadi bakalım. Ha bu çilek Mustinos hadi.
Hadi bakalım.
Hediyemiz ailecek.
Baba.
Otur.
İnşallah beğenirsin babacığım. Biz çok beğendik.
Çok beğenmişsin.
Ben de beğenmem lazım. Evim babam gittiğinde erkek adam olduğum için. Uy.
Tamam. Bakayım.
Bence Nisa kendine göre almış.
<laughs> Hayır.
Hediyeyi onlar beğenmiş.
Babama göre aldım.
Sanki büyük ama bu Selami.
En küçüğü buydu.
Ya nedir bu?
X large.
E kızım X large oluyor mu babanıza?
Nedir ya?
Anne large da küçüktü.
Large yoktu bu bir.
Hayır canım, large küçük değil bu. Medium herhalde görmüşsünüz.
Anneciğim.
Anne
Bak şöyle.
Baba benim
tam oluyor ha babaya.
Small, medium, large yoktu.
bakayım benim.
Babam böyle giymiyor.
Slim fit kesimi olduğu için X large ve 2X large tek vardı.
Şey buradan değiştiririz olmadı.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle giy canım, sağlıkla.
Nice yaşlara babacığım.
Hadi
Babacığım bir
Nice yaşlarına,
götürme.
denesene bakalım
bizli
Onu
nasıl olacak.
yaşlarına inşallah.
değiştir.
Nasıldı sürprizin?
Çok.
Unuttuk sanıyordun değil mi?
Hamza yemiyor musun?
Bunun fişini alın gidip değiştir.
Fişi sende canım.
Tamam babacığım.
Baba dedi.
İçeride içeri koydu mu?
Evet.
Mustafa yiyecek.